Deli ettiniz. Of. Of. Ne yaptım lan orada? Ne oluyor lan orada? Şurada kartuş var. Ben de yazıcıyım. Aldınız mı? Orada ufak bir espri yaptık. Sal. Sal beni artık. Nautilus sal beni artık, bana oynama ya. Yeter ya. Herkese merhaba, ben Selim. Arkadaşlar bugün sizlerle League of Legends serimizin ikinci videosunu çekmek için tekrardan bilgisayarımızın başında bulunmaktayız. Arkadaşlar League of Legends serimizi zaten seviyordunuz. İlk videolarımızda da bunu gö- gösterdiniz bize. Biz de League of Legends serilerimize hız kesmeden devam ediyoruz. Ve arkadaşlar şimdi League of Legends'te son zamanların ikinci oyununu oynayacağız. Yine bir arama oyunuyla karşınızdayız. Ee, şöyle bir durum var arkadaşlar. Şimdi League of Legends'e geri döndük. Ee, unutmamak için, biraz daha unutmamak için her gün artık League of Legends oynamaya çalışıyoruz. Şu Lux'ı ver de bir oyunu taşıyayım. Ee, o yüzden şu an biraz da normal video, dışarıda video çekimlerine biraz ara verdik. Neden diye soracaksınız. Arkadaşlar her gün video attık neredeyse. iki haftada on dört gün içinde on bir on iki tane video attık. Biz de yorulduk. Birazcık kendimizi sileye çektik. Dinleniyoruz. Dinlenirken de tabii ki sizlere videosu bırakmayacağız. League of Legends oyun serilerimizde karşınızdayız. Ee, tabii ki şöyle bir durum var. Ufak çaplı, e, nasıl diyeyim size, ufak çaplı sıkıntılar da oldu. Normal video çekimlerinde bazı teknik aksaklıklar yaşadık. O yüzden onları da toparlamaya çalışıyoruz. Ee, bunların ayarını çekiyoruz. Onlar da bittiği gibi direkt geliyoruz. Oyun videolarından hemen ara verip normal videolarımıza tekrardan geri döneceğiz ama oyun videoları da devam edecek. Şimdi Urgot oynayacağım sizlere karşı. Urgot'u seviyorum, değiştirmeyeceğim. Lux'ı verseydi Lux'ı taşıyabilirdim ama Urgot'la devam. Bu arada arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayalım. Şuradan bir yerden, bak şuradan gözükemiyor, gösteremiyorum ama e, ekranın en sol altından kanala abone olup abone olun yani. Pardon, en sağ altından abone olun. Birazcık orada bir unutmalık oldu. Neyse işte biz bu şekilde videolarımıza geri döneceğiz. Hemen canlı yayın da mı açsam, video içinde canlı yayın yaptı falan filan. Öyle değişik şeylere girmiyoruz. Şimdilik bir Urgot oynamaya çalışacağım. Urgot'u da unut. Bak Urgot oynamayalı da çok uzun zaman olmuş ya. Herhalde ben zaten her videonun girişinde farklı karakterler olduğu zaman hep bunu söyleyeceğim herhalde. Yok Urgot'u unuttum, Garen'i unuttum, Ziggs. Ama arkadaşlar şimdi anlarsınız, bir bahaneyle başlamak lazım. Kötü oynarsak falan patates etmeyin, sonra linç yemeyelim. Yine yeniden bağlanıyor. Yeniden bağlanıyor. Neye yeniden bağlıyorsun bize oğlum? Lol ya. Bağlı oynayalım. Şurada adam akıllı oyunun keyfini çıkartalım. Neyse Jhin, Ruh Ateşi, Brand var karşıda. Kartuş var. Ben de yazıcıyım.
Aldınız mı? Orada ufak bir espri yaptık. Hemen'in esprisini aldınız mı? Sonra Lulu var. Nautilus, Nautilus, Nautilus var. Sonra Teemo bizim takımda falan filan. Ama tek önemli insan burada Urgot arkadaşlar. Şimdi size Urgot'la oyun taşımak nasıl olur? Ne yapacaksınız Urgot'la oyun taşımak için? Onları da hemen göstereceğiz. Bu arada desteklerinizi bekliyoruz. Kanala tekrardan abone olup like atmayı unutmayalım. Urgot'la ilk olarak Q maç. Lux vermedi. Benim moralimi bozdu. Şimdi Urgot taşımaya herkes hoş geldi arkadaşlar tekrardan. Bunun W'su üstüne atlıyordu değil mi lan? Yok pardon pardon pardon. E ile üstüne atlıyorduk. Tamam hatırladım. Sonra Q'la Q'la üstüne bomba atıyorduk. Dur bakayım her şeyi bir deneyelim. Tamam. Ben şu an bunu denedim ya. Bu oyun bu saatten sonra bizden kaçmaz. Yine oyun taşıdık lan. Bizim takımdakiler şanslı. Bu arada son videoda kaybetmiştik oyunu. İyi gidiyordu ama takım birazcık patatesti bizim. Olsun. Yapacak bir şey yok. Biz, biz iyi olalım. Yeter gerisi değil mi? Tamam ya, şey yapmaya gerek yok. Bizim arkadaşlar. Oo, Lux baba tuttu. Ben oraya bir tane Çıldırıklıklar. Oğlum dur dur. Geliyorum. Beni kim öldürmüş? Bunların bir kill Brand. Brand de bu saatten sonra davalıyız. An itibariyle Brand'i peşini bırakmayacağım oyunda. Geliyorum oğlum. Bekle. Çok kasma. Zaten artık işin bittiği dakikalardayız. Gel buraya gel. Geri zekalı. Gel. Gel. Ağzını şimdi dağıttırır. Lan Garen'e salla adam orada la. Tamam la şey yapma. Tamam ya. Hadi bakalım geliyoruz. Bekle bekle. Taşıyacağız oyunu be oğlum. Bir rahat olun lan. Tamam geldik artık ipleri aldık diyoruz size. Brand nerede bak. Brand biz geldi mi kaçar. Nerede lan yüreğin? Gel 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 gel. Gel buraya gel. Brand o bittiğinin zaten kanıtını ben az önce sana söylemedim. Gel sen mi geliyorsun? Gel sen de gel. Oha aa aa aa. Kule de tabii var doğru. Lan oğlum insan bir haber verir la can alırken. Biz, biz adama iyiliğini düşünüyoruz. Garen'e sallıyoruz canı falan ama maalesef bazı kardeşlerimiz bize satış koyuyor şu an. Gel buraya. Ben baba taramaya başladığımı beni kimse tutamaz. Lux'a mı kaldı? Ciddi mi lan bu? Bekle geliyorum taşımaya. Jhin moruk. Jhin. Bekle gel. Farmım beş mi? Aa, bu Aram oyununda farmın hiçbir önemi yoktur bilirsiniz. Ah ah ah. Yazıklar olsun size ya. Brand de vuruyorsun. Bekle oğlum bekle. Çok baba var bu saatten sonra bana dokunamayacağın. Bunun ultisini kullanmayı unutmuş olabilirim ama bak tam kullanamayacağım herhalde ya. Neyse dur. Sadece bir beni bekleyin geliyorum. Brand mi öldürdü gene beni lan? Yok yok bir kili var. Ulan oyunu taşıyacağız taşıttırmıyorlar ya. Bana yüklenmeyin kardeşim. Bana yüklenmeyin. Sonunuz kötü olur yani.
Oğlum vuramadım adama. Neyse. Ignite saldık, adama dokunduramadık. Urgot çıldırmış durumda. Gel gel gel. Ya ya ya. Oğlum. Ya sizin ben var ya yapacağınız işe ya. Oğlum ne gerizekalı insanlarsınız siz ya. Salmıyor bak, ultiyi vuracağım kafasına, indireceğim adamı, hala ne yapıyor ya? yüzde yirmi beş canı olması gerekmiyor mu abi? yüzde yirmi beş değerinin altına indi. Tamam işte işini bitiriyordum. Kule de tabii yine vurdu. Kuleler hep bana savaşıyor ya, sataşıyor. Bekle geliyorum ama ben az önce Brand'i gördüğünüz üzere tekrar davamız var dedim ben size Brand'le. Orada indirdik Brand'i. Biz sözümüzün eriyizdir her zaman. Kartuş of of ikide iki var orada. Bir atlasam var ya. İşlerini bitireceğim ya. Tamam şey ya tamam gel. Ne ya? Oo. Garen orada bir kill bombası. Kill şelalesi. Kill geri zekalı öldü o da. Kill için yaptığı şeylere bak. Lan gel buraya lan kartuş. Vallahi gel lan. Oğlum bir kill sal lan bana. Dur bakalım. Urgot bir anlık çıldırmaya doğru geçti. Kartuşu niye büyüttün lan Lulu? Oğlum benim Q yokmuş. Ben de Q atmaya çalışıyorum ya. Gel ya gel. Şuraya bir gelin ya. Hadi gel abi. Gel abi. Gel. Lulu. Kartuş ne yaptı? Kartuş yoksa kartuşunu mu tekrardan tazeledi? Bizim takımdaki kardeşler biraz bir şey yaramıyor. Bu adamlar da kule altından çıkmıyor. Ben bırakacağım oyunu, kalkacağım gideceğim şimdi ya. Bu ne oğlum? Kuleye gidiyoruz ölüyoruz. Başka bir şey yapmaya gitmiyoruz demek ki. E ben biliyorsunuz yürek olduğu için girmeden duramıyorum. Ölmek de olsa yani ucunda kule altı girerim yani, ne yapayım. Sıkılıyorum diğer türlü be. Action lazım yani, anlatabiliyor muyum? Bak bu mal ne yapıyormuş mesela burada. Oğlum ne yapıyorsunuz lan? Ne yapıyorsunuz oğlum? Anasını sattığımın yerinde bak beşi de vurmuş bana. Stun manyağı oluyorum. Kule gene kaç vurmuş? Kule bir kere bana vurmadığım bir an ben istiyorum artık ya. Bana bir kere vurma kule. Yani bana her ya bana bir vurma ya. Her öldüğümde herhalde kulenin de şeyi var içinde. Parmağı. Ha, aynen parmak. Yok ya baş parmaktır o. Or neyse tamam hadi. Parmağın şey or ne ya orta parmak. Tamam ya orta. Neyse işte böyle gidiyor bakalım. Terledim ya burada. Adamı alıyoruz. Kule herkesten çok vuruyor zaten yani. Sanki savaştığımız adam kule. Moralimi bozuyorlar benim ya burada. Ulan bir yakalasam var ya.
Boom! Gene Urgot şovunu yaptı. Herkesten damage'i üstüne çekti. Gene bizim takımda bir kere iş olsun. Allah rızası için iş olsun ya bir kere. Ama ne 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 arasın bizim salaklar diye iş. Bekle geleceğim de. Büyü direnci çizmesi alalım bir tane. Ne var ya bu, bu muydu? Dur bakayım. Ha, Merkür'dü doğru. Merkür'ün adımlarıyla oyunumuza kaldığımız yerden devam edeceğiz ama bizim bu adam bak Nautilus'a bak. Kaça kaç oyun? Bu iyi oynuyor herhalde ya Nautilus. yedi bir dokuz oynamış. Ama stun Allah stun. Stun Allah stun artık beni manyak etti stunlıktan zaten. Adamdan stun ye ye. Ama bekle geliyorum. Brand'le işim bitti zaten. üçe sekiz adamın maymun oldu artık. Baba adamlar kule altından çıksa oyunu ben zaten bitirmiştim şu ana kadar. Çıkmıyor elemanlar ya. Bak gene kuleyle iç içeyiz. Yani bu şerefsiz kule beni bir bırakmadı ya. Beni bugün bırakmadı ya. Kille kalmadı anasını satayım. Aferin oğlum, al kuleyi. Bakın şimdi artık diğer kulenin arkasına sığınırlar. Bekle geliyorum, bekleyin. Yani dışarıda da bir şey veriliyor. İlan tarzı <laughs> anlamadım. Ya da bir şeyci gelmiş. Ben kuleye sataşmayı ben de seviyorum ama şimdi yalan yok arkadaşlar. Yani adamlara vurmadan yapamıyorum ya. Ne yapacaksın? Ne yapacaksın işte? Bu da böyle. Allah şunu. Allahümme salli ala. Oğlum beni sal. Sal beni artık. Nautilus sal beni artık, bana oynama ya. Yeter ya. Gene bak bana vuran adamlar kule içinde bir, bir tane öldüğüm yerde bir kere kule içinde olmasın ya. Ya ben daha denk gelmedim. Öyle bir ana ben daha şahit olamadım. Olur muyuz orasında bilemem. Lux canlı. Vay be. Neyse yapacak bir şey yok, geliyoruz. Kuleyi aldık mı lan? Bak ben kuleye vuruyorum, onu da yapamamışlar. Bari kuleye al la, bari kuleye al da oyunu bitirelim. Ama geliyorum, bekleyin. Çivili zırh. Zırh. Çivili mi almış lan? Aferin oğlum Nautilus. Bir boklardan anlıyorsun galiba sen ama bizde A P bombardımanı var. Sen niye yaptın öyle bir şey? Saf. Saf köylü. Ya Teemo neden bir işe yaramıyormuş acaba Teemo? Oğlum çok bölge resim var ya içlerine. Dur bakalım. Lan Lux dur. Ya Lux. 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 Ne yaptın oğlum? Ya beni tutuyorlar. Bugün şanssız günümdeyim ya. Her yerden bir şey sıçrıyor bana ya. Ben şimdi hop bana geliyor. Bak bu da bana geliyor. Görüyor musun? Yapacak bir şey yok. Bu seferlik böyle.
Aferin oğlum. Sonunda bir şey yaradınız oğlum. Nautilus gene salaklık gününde gel. Gel buraya gel. Gel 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 gel. Bunu da aldım. Of, ne yapıyorum lan? Ne yapıyorum lan? Ver oğlum bana şu pentakili. Pentamen ya kule bir kere Allah rızası için bana vurma ya. Bana vurma. Oğlum ben bu kulelerden niye bu kadar çok çekiyorum ya? Ama var ya oyuncuyum galiba ya. Harbiden oyuncuyum galiba. Az önce yaptığım şeyleri yapan varsa gelsin buyursun. Ha, ben okeyim. Urgot'la da şov yapma hocam, değil mi? La oğlum o adam, oğlum maymun ediyorlar lan Nautilus'u. Aferin lan size. üç A P ne oldu? Çivili zırh bir boka yaradı mı kardeşim? Yaradı mı? Çivili, neyse yazmayayım da adam şey yapmasın. Çivili'nin bir boka yaradığı anlardayız. Şahit olduk az önce. <laughs> Dur bakalım. Şimdi Teemo Ziggs'miş lan oğlum, herkes her şeye, herkese benziyor ya. Herkes her şeye benziyor şu an. Can almayalım da elemanlar sonra moral düşürmesin. Hemen geliyoruz. Şimdi Ziggs de orada. Ziggs de orada. Kamil Ocak stadında. Manyak şey. Hop. Oğlum bana niye hep bir şeyler tutturuyorlar bu adamlar ya. Kule istiyorum ben. Kule olmadan oyunuma devam etmek istemiyorum. Kuleden bir kere hasar almak istiyorum bak. Kuleden hasar almadan ben oyunuma devam gerçekten etmek istemiyorum. Oğlum ben de hasar veriyorum ha. Manyak oluyor adamlar. Ne yapıyorsun lan sen? Ne yapıyorsun lan? Gel. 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 Gel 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 gel. Bekle geliyorum. Oğlum bana ne oldu burada? Tamam geliyoruz ya şey ya. Şey yapmaya gerek yok ya çok. Dur bakalım. Ba mal gene ulti açtı ya. Bu of of of. İyi hasar verdi bu arada. Nautilus. Senin oğlum benim elimden çekeceğin var ya. Tamam. Hadi bakalım hadi bakalım. Dur bakalım şimdi. Jhin. Ne yapıyormuş bu Jhin orada? Ne yapıyorsun lan? Oğlum ben bayağı hasar veriyorum bu arada. Anormal şekilde hasar veriyorum adamlara ya. Dur bakalım. Çok fena odaklandım an itibariyle. Lan Nautilus az önce ölmemiş miydi? Salak oldu salak kartuşsun sen ya. Gel bakalım buraya. Gel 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 gel. Şat. Ya kardeşim. Anlatabiliyor muyum? Oyuncuyum lan. Kuleler ilk defa vurmadı mı lan acaba? Az önce vurdu ama pardon. Vurmuş olabilir ya kule. Kule bana vurmadan geçe. Bir, yani rahat etmiyor hiç kulenin bana vurmadan. Manyak ediyorum adamlara. Verdiğim hasarın haddi hesabı yok.
Salak oğlum bu Lul da salak. Gel. Gel. Lan nereye? La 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 la. Ben gidiyorum la. Ne yapıyorsun lan? Tek attın lan. Lan kartuş lan. Öldük. O lan siz orada. Yine kendi kendinize. Oo, maymun ettiler Garena. Vallahi hasar manyağı ettiler. Geliyorum. Tamam taşıyacağım tamam. Dur. Deli ettiniz. Of. Of. Ne yaptım lan orada? Ne oluyor lan orada? Oğlum gel, yiyorsa kaçmazsınız. Ne yapıyorsun oğlum sen? Kafayı yemiş lan bu adamlar. Ah be. Ananı yanlışlıkla ya. Ne yapıyor oğlum? Kartuş salak salak hareketler ya. Oo! Sal beni üçte üç. Ya neyse ya. Vallahi neyse. Lan oğlum dur dur skill at. Ya skill atma, tam yeni gördüm kartuşu, orada kaçamadım ya. Neyse oyunu döndürdüm ya vallahi. Tamam beyler, teşekküre gerek yok ya şey. Akşam görüşürüz orada ya. Baba oyuncuyum galiba. Lan bitirseniz oyunu. Ya salak saçma hareketler. Oyunu bitir. Uzatmayın artık. Ya yoruldu, ellerim yoruldu tamam. Hemen geliyorum. Hemen bir daha geliyorum. Neyse dur bakalım. Alamıyoruz mu şunu? bin iki yüz mü bu? Geliyorum hemen. Şu skorun da fotoğrafını çekeyim bari ya. Arkadaşlar sorarsa falan atarız. Siz de şurada neler dönüyor onu izleyin o sıra. on iki on bir. Bu arada videodayız arkadaşlar. Siz de poz verin. Kamerayı alalım. Evet. Şimdi geliyorum. on sekizinci seviye olmak da yürek ister ya, tamam. Aa, oyun taşıdık işte ya, şey yapmayız. Takımın en skorer ismi Urgot. Arkadaşlar. Arkadaşlar videodasınız desem mi acaba? Sonra adamların arkasından çok salladık. Sıkıntı girmesin. <laughs> Pardon. Bazı şeyleri de biz de düşünelim ya. Elemanlar sıkıntı. Dur bakalım. Oyun taşımaya tekrardan geri döndü SelimYasioglu. Buraya çekersek bu adamları ne olur? Bomba bomba bom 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 bombastik şeyler olabilir mi? Ben bayağı kastım ama ben artık var ya bu saatten sonra yani tek atmamak içten gelmez, içten. Anladınız? Tamam mı? Şey, tamam ya. Oha lan, yine hasar manyağı ettiler beni. Oğlum bak salak salak şeyler yapmayın ya. Ah be! Kanka A P'ler bayağı vur. Oyunu bitir ya. Oyunu bitir. Sıkıldım. Gerçekten sıkıldım. Yalan atmıyorum. Ya beyler. Oyunu bitirin ya. Vallahi ya.
Sıkıldım ya. Hep ben mi adamı? Ben bana bırakıyorlar bütün adam al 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 alları. Sonra oyun bitmez tabii. Hemenin. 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 Neyse bak salak salak kelimeler. Ne oldu lan? Dallamaz. Yazalım da şöyle reisler biraz kızsın ya. Oğlum adamlar triggerlanmıyor. Niye kızmıyorlar? Neler bak küfür etmek iste şimdi istemiyorum burada. Herkesin önünde adamlara. Adam akıllı ben dallama şeklinde. Ufak çap mal, mal ölecek şimdi. <laughs> Neyse. Aa yanlışlıkla canı aldım ya. Oyunla alakam yoktu beyler. Kusura bakın istiyorsanız yani sıkıntı yok. İsteyen istediği kadar kusura bakabilir ama tamam. Yiyorsa biraz yakın oynarsınız bana. Ben şimdi oyunu gidip bitirmeme ne dersiniz? Rakibin inhibitörü devreye giriyor muymuş? Girmiyorsa oyunu bitireceğim de. Salak oldu salak. Neyse mallar bıraktı, ben de şuraya vurayım ben. <laughs> Lan! Lan oğlum adam almadan bitirdik. Neyse beyler good game ya işte. Yine bir oyunu kazandık. Kanala abone olup like atmayı unutmayalım. Yine zafer, yine zafer, yine zafer. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olup like atalım. Güzel oyun videoları da geliyor. Müthiş videolarla sizlerle birlikte olacağız. Bu videoya da tabii ki yorumunuzu, like'ınızı bırakın. Eksik etmeyin. Canlı yayınlarda açacağız League of Legends'ten. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hemen.